Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Farming Simulator 2015'te nasıl silaj yapılır onu göstereceğim size. Öncelikle ne silajı yapacağız? Mısır silajı yapacağız arkadaşlar. Bu gördüğünüz cisim şeyi. Onu yapmak için tabii ki de öncelikle boylar boyu uçsuz bucaksız benim ektiğim gibi mısır ekmeniz gerekiyor. Ben şuradan bakıyorum da galiba birazcık abartmışım. Çünkü gerçekten uçsuz bucaksız iki tarlayı ektim ben. Bayağı iyi ekmişim. Galiba tuşumu kırdım. Şimdi. Tamam. Tamam oldu, çalışıyormuş. Bu arada. Evet, şimdi silaj yapmak için arkadaşlar öncelikle şeye ihtiyacınız var. Neye ihtiyacınız var? Şu alete, yani bunu da mağazadan P tuşuna basarak biçerdöver bölümünden Pottinger'in Max 5, yani biçerdöver belirtilen meyve türleri toplar diyor. Kombine Max 5'i alıyorsunuz. Biçerdöver bölümünden. Sonra da bir tane şey lazım size, römork. Onu zaten alırsınız. Damper. Herhangi biri olabilir. Kamyona takılan da olabilir. Fark etmiyor. Tabii ki de bir de güçlü bir traktör. Çünkü bunlarla falan pek şey değil. Mesela ben şu anda hangi traktörü kullanıyorum? Bunu kullanıyorum. E-Pulse da var ama o başka işte şu anda. O gördüğünüz gibi New Holland. Şimdi arkadaşlar aldık ve Mısır'a gidiyoruz şimdi. Mısır'ın yanına. Bu arada çok zor toplanıyor. Onu da söyleyeyim size. Mısır'ın yanına gittikten sonra B tuşuna basıyoruz. Çalışıyor gördüğünüz gibi. Bir de V tuşuna basıp indirdiğimizde kokpite geçelim. Ya da şöyle geçmeyelim. Gördüğünüz gibi buradan bu boru topluyor. Ve arka şeye, römorka atıyor. O da fazlalaşıyor gördüğünüz gibi. Onu şöyle daha güzel yapabilirsiniz. Birazcık uzun sürüyor ama ne yazık ki. Bayağı bir uzun sürüyor. Bu kadar işte. Sonra bunu satacaksınız ve olacak. Paranıza iyi para gelir yani. Aslında ucuz ama iyi para getiren bir yöntem. Yani sadece bir römork şey şuna bağlı sadece. Bu neymiş? Bu da 38 milyar, ay, milyar diyorum, euro. 1000 euro. Ucuz bir para kazanma taktiği diyebiliriz arkadaşlar buna. Bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Aa, bu arada size bir de bunu göstereyim. Home tuşuna basınca böyle bunun sinyalleri yanıyor. Evet, bay bay.